Kepin nerede Çaylak Russell?
Unuttum çavuşum.
Benim yedeğimi kullanabilirsin. Ancak bundan sonra malzemelerine sahip çık.
Emredersiniz. Ha. <laughs> Rusty beni askerliği öğretmek için çayıra götürdü. İlk öğrendiğim şey ise bir dizi el işaretiydi.
Dur.
Bu dur demek. Bu yere yat demek. Bu şu tarafa git demek. Hop!
Ben alırım. Ha?
Artık Rusty ve ben hiç konuşmadan anlaşabiliyorduk. Ve askerlik işinin önemli bir kısmı da şınavlardı.
İyi Çaylak Russell.
Ayrıca her şeyin bir adı vardı.
Tamam, bu tepenin adı dördüncü tepe. Bunun adı altıncı tepe. Şu mavi alanın adı da Tango yedi. Anlaşıldı mı?
Ee, çavuşum, sayı ve kelimeleri hatırlamakta iyi değilimdir.
Eğer orduda kalmak istiyorsan hatırlamalısın Çaylak Russell. Toz attırma isteyeceksek bunları bilmen gerekir.
Toz attırma mı?
Neden böyle sesi çıkarmayı bıraktın ki? Evet.
Oh, e, balina şu an biraz sessizleşmişti ondan.
Hayır bırakma. Çok eğlenceli. Anne, babam neden balina sesi çıkarmıyor?
Hmm, durun tahmin edeyim. Bu muazzam balina çevredeki başka bir baba balinanın önünde komik sesler çıkarmaktan utanıyor olabilir mi acaba?
Aa, ama bu çok saçma.
Aa, bu kesinlikle çok saçma.
Aa, yapma, yapma.
Tamam, balinanın kendini hazır hissettiğinde cesur olacağından eminim. Her neyse, korsanlar balinanın midesinde mahsur kalmışlar ve onları kurtaracak kimseleri yokmuş.
Mahvolduk. Aa, bir dakika durun. Onun midesinden nasıl kurtulacağınızı biliyorum.
Aa, ama korsanlar deniz feneri bekçisini duyamamışlar. İkisi de aşırı gürültücü balinanın içinde mahsur kalmış durumdaymış. Unutma Bluey, sakin ve kontrollü olun.
Sakin ve kontrollü. Tamam. <laughs> Ay Sean dur.
Olamaz.
Hayır. Sean hayır. Şu dağınıklığa bak.
Bu iş iyi gitmiyor çocuklar. Bence geri dönüp eve gidelim.
Hayır, bunu yapabilirim. Sean, bu kesinlikle kabul edilmez bir davranış. Anladın mı beni? Seni dinledi. Aferin sana Sean. Böyle daha iyi.
Merhaba Bandit, nasılsın?
Hayır! Sean, hayır!
Üzgünüm dostum, köpekleri sevmiyor.
Sean! Sean! Kalk bakalım babasının üstünden.
Bırak, bırak. Sean dönmüş. Hadi bırak onu.
Ay hayır! Aa! Sean şimdi de kuşun peşine düştü.
Oh dostum Honey Horse. Bu doğru mu hiç emin değilim. Oh olamaz. Ne kaba adamlar.
Olamaz, ne kaba adamlar.
Beni taklit etmeyi kesin hemen.
Beni taklit etmeyi kesin hemen.
Ah şapşal teriyerler.
Erkekler güçlüdür. King Kong gibi. Kızlar zayıftır. Bir sinek gibi. <laughs> Hop.
Huh, Chloe, bir dakikalığına prenses olayım. Bir fikrim var.
Tamam.
Kızlar güçlüdür. King Kong gibi. Erkekler zayıftır. Bir sinek gibi.
Bizi yendiniz prensesimiz.
İhtiyacınız olursa her zaman buradayız. Çok teşekkür ederim. İşte geldik. Burası benim büyüdüğüm güzel çiftlik. İyi kalpli kraliçenin bebekleri için bir sürü yiyecek vardır burada. Olamaz, hepsi gitmiş. Düt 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 düt.
Bingo, bacakların yorgun mu hala?
Aa evet.
Ah olamaz. Annen için birkaç çam kozalağı topla diyecektim.
Aa hemen alayım. Hey Bingo, yardım etsene. İki saniye.
Teşekkür ederim dostum. Annen kozalaklara bayılıyor.
Aa.
<laughs> Şimdi sırtına alabilir misin?
Henüz değil.
Aa, ama bacaklarım yürümek istemiyor artık.
Dalıcı kuş.
Aa, dalıcı kuş. <laughs> Seni haylaz kuş. Hey Bingo, annemle babamı korkutalım. Tamam. <laughs>
Ah, ne huzurlu bir yürüyüş.
Evet, çok huzurlu. Aa, bizi yakaladınız.
Sizi küçük turşular. Buraya gelin. Hadi hemen. Ah, olamaz.
Aferin sana Bingo.
Tamam. Gizli tünele girip yer altındaki üssümüze gideceğiz.
Orada da hamak var.
Tamam, biz de tünele gireceğiz.
Yapamazsınız. Kilitli olan bir rögar kapağı var.
Ben de bir balta alır üstünde delik açarım.
Metalden yapılmış. Baltanız kırılır.
Hmm, metali neyle kesebilirim?
Ee, elmas?
Bandit, yardım mı ediyorsun?
Affedersin.
<laughs> Elmastan bir balta kullanır kapağı keseriz. Yaşasın.
Ah olamaz.
Çabuk, kaçış zamanı.
Ee, Evet ama harika bir arabaya.
Arabaya biniyoruz.
Hadi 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 hadi.
Bluey hayal evi arabasına binelim. Aa evet.
Ee, ne?
Hayal evi arabası. Tekerlekleri olan dev bir hayal evi. Evet, on bir tane köftecisi, yirmi odası ve kırk tuvaleti var. Ve balkonunda bir küveti.
Kim kullanıyor?
Kahyalar.
Kahyalar mı? Aa, hayır, acele et annesi. Geliyorum. Hey, bu sırt çantaları gerçekten çok ağır.
Kalacak bir yer bulalım öyleyse.
Anne, bir otel bulmak için rehbere bakman gerek.
Bir otel bulmak için hemen rehbere bakmam gerek. Tamam, nerede bakalım bu rehber? Şey, burada bir yerde olmalı. Aha!
O da neyin nesi?
Bunu trendeki birinden aldım. Şans getireceğini söyledi.
Ah, çok şapşalsın.
Aha, işte burada. Ha?
Sakın bırakma Bluey.
Çantanın dibinde sıkışmış. Çıkardım. Rehberden bizim için güzel bir otel bulacağım şimdi.
Karnın çok acıkmış.
Karnım o kadar acıktı ki. Hey bak, bir adam kruvasan satıyor. Hemen dönerim.
Sakın çok yeme ama, olur mu?
Bonjour dostum.
Bonjour.
Bir kruvasan alabilir miyim?
Hayır hayır, kruvasanların hepsini iste.
Ah, bu kruvasanların hepsini alabilir miyim? Ne kadar?
Altı bin.
Tamam, bir saniye. Ah, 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 al bakalım.
Günaydın Bandit. Merhaba çocuklar. Oo, çok erkencisiniz.
Öyle olması gerekti.
Hey, neden durduk?
Bir şey diyeyim mi? İki haftadır gitmek istemediğim halde oraya gidiyorum.
Baba, hadi artık.
Bluey, konuşuyorum ama.
<laughs> Ben size engel olmayayım. Görüşürüz.
Ah, tamam. Görüşürüz Rocco. Bluey, ben başka bir yetişkinle konuşurken bu şekilde araya girme, tamam mı?
Baba, bir planım var. Az önceki gibi çek çeki durdurup arkadaşlarınla konuşmak yasak. Bizi doğruca tırmanma demirlerine götürmek zorundasın. Durmak yok.
Hmm, ilginç bir planmış. Tamam, şu plana ne dersin? Ben istediğimi yaparım ve sen de ne yapacağımı söyleyemezsin.
Hayır, bu planı sevmedim. Benimkini uygulayalım lütfen.
Tamam, sorun değil.
Bekle, hayır. Yaşasın, eve geri dönüyoruz. Tamam, senin planın.
Doğru bir karar.
Ah.
Tamam, şuna ne dersin? Ben bir yetişkinle konuşurken bana bir şey söylemek istediğinde elini koluma koyacaksın.
Yine de hiçbiri işe yaramadı. Judo bebek yarışını kazandı.
Aa, olamaz. Yarışı kaybettiğim için bana kızdın mı anne?
Hayır tatlım. Bak, hepimiz ilk kez yeni bir şeyler yapmayı öğreniyorduk. Bense her şeyi yanlış yapıyor gibi hissediyordum.
Anneler grubuna gitmeyecek misin?
Evet, ne şirin bir şapka. Sanki içinde doğmuş gibi.
Sonra bir gün Coco'nun annesi beni görmeye geldi.
Merhaba Chilli.
Bella, ah, merhaba. Kusura bakma, ev çok dağınık. Bir süre sohbet ettik ve bana bir fotoğraf gösterdi.
Hepsi senin çocuğun mu?
Evet.
Koko ilk çocuğunuz sanıyordum.
Hayır, sekiz çocuğum var. Dur, hayır, dokuz.
Bunu bilmiyordum. Vay, bir şeyler öğrenmiş olmalısın.
Öğrendim. Senin de bilmen gereken bir şey var.
Nedir?
Harika bir annesin.
Burada yer parkın yerine hiç benzemiyor. Daha engebeli. Aa! Oh!
İyi misin Bluey?
Dizim gitti.
Dur bir bakayım. Ah evet tamam. Bacağın birini alalım.
Aa, hayır.
Ne? İki tane fazla.
<laughs>
Dere!
Oo, dere ne kadar güzel böyle.
Yolun ilerisinde daha güzel bir yer var. Biz çocukken orada oynardık. Taşlardan atlayarak gidelim.
Ah! Ee, ah! Bu taşlardan bazıları çok sivri.
Hiç acele etme ve sabit durmayanlara dikkat et, tamam mı?
Ah, bu sabit durmuyor.
Evet, o sabit durmuyor.
Ah, ah, ah.
Ve yeşil olanlar çok kaygan.
Çok çamur yuttum. Ne yapacağım ben?
Ah, sana iyi gelir.
Ah! Ah, Bluey.
Bir bardak su alabilir miyim acaba?
Tamam tatlım.
Yolda araba gökkuşağı oynayacağım. Kırmızı araba.
Kahverengi.
Gökkuşağında kahverengi yoktur.
Aa evet.
Her şeyi bildiğini söylememiş miydin sen?
Biliyorum. Bir soru sor.
Tamam. Ben doğmadan önce neredeydim?
Eh, başka şey sor.
Arabayı ben sürebilir miyim?
Aa, bu çok basit. Hayır.
Neden?
Pedallara yetişemezsin.
Aa evet. Yeşil araba. Peki Bingo pedallara bassa, ben de direksiyonu çevirsem?
Ee, bir polis sizi yakalarsa yüz dolares ödemek zorunda kalırsınız.
Bizi yakalayamaz. Çok hızlı süreriz çünkü.
Polis arabaları daha hızlı gidebilir ama.
Ama bizim benzinimiz daha çok. Uzun uzun sürersek onun arabası durur.
O zaman da helikoptere biner.
O zaman biz de tünele gireriz ve bizi göremez.
O zaman o da yere inip motosiklete biner ve tünele girer.
Ama tıpkı bizimkine benzeyen on kırmızı araba ayarlayıp onlarla birlikte ilerleriz. Polis hangi arabada olduğumuzu bilemez.
Diğer arabaları kim sürecek peki?
Uşaklar.
Uşaklar mı? on tane uşağı nereden bulacaksınız?
Kraliçeden. Onunkileri çalarız.